Gözlerim bitmiş. Ölmüşsün oğlum. Pis koronası. Allah'ın köpeği. Şeyleri de çıkardım. Gayet güzel gözüküyor. Taze gibi. Bunları fileli getirmiş. Portakal bol bol. Hadi gelin biraz kendimizi C vitaminleyelim. Önceden hadi. Heh. Sanırım
Dolduracak ya. Yeterli.
Evet, dışarı çıkamadığımız için siparişlerimizi Getir'den ve yakın çevredeki marketlerin internet sitelerinden sipariş verdik. Bu şekilde siparişimiz. Bakın işte bol bol ıhlamurumuzu koyduk, kaynıyor. Burada da tavuk kaynıyor. Suyuyla çorba falan yaparım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Videonun başlığından da anlayacağınız gibi korona olduk ailecek. Bu süreç nasıl gidiyor, nasıl gidiyor, nasıl işliyor ondan biraz bahsedeyim. Öncelikle ben niye buradayım? Burası benim odam aslında. Bu makine burada yoktu, kurutma makinesi. Evde her şeyin yeri değişti. Çünkü hepimiz aynı anda olmadık. Önce babam oldu. Test yaptırdı, pozitif çıktı. Daha sonra ben, daha sonra annem, daha sonra kardeşim, hepimiz ikişer üçer gün arayla olduğumuz için hep o biri olduktan sonra olmayan kişiyi saklamaya çalıştığımız için evin her yeri başka yerlere kaçtı. Makine benim odama geldi. Her şey başka bir yerde. Sadece makine değil, bakın şu suların da yeri burada değil aslında. Bunlar da ne ara buraya geldi hiç bilmiyorum. Dediğim gibi her şey başka bir yere gitti. Düzen değişti. Ateşim oldu, ağrılarım oldu. Ama şu an iyiyim. Sonra babamdan sonra anneme bulaştı, bana bulaştı. Bende belirtileri oldu. Şu an iyiyim. Kaçıncı günüm bilmiyorum ama ilk gün benim ateşim oldu. Bir gün. Evet, dışarı çıkamadığımız için siparişlerimizi Getir'den ve yakın çevredeki marketlerin internet sitelerinden sipariş verdik. Bu şekilde siparişimiz. Bakın işte bol bol portakal galiba geldi. Muz var. Mandalina falan var. Burada bol bol vitamin depolarımız var. Bu şekilde şunları görmeyin de <laughs> bunlar kaçamak. Bu şekilde kendimizi sağlıklı tutmaya çalışıyoruz. Hijyenik olmak için eldivenler var. Meyve sıkma makinemiz vardı. Onu şimdi kurarım. Suyunu çıkartıp içiyoruz. Burada turşular falan var. Koronada bol bol turşu tüketin diyorlar. Bakın soyduğum portakal suyunu çıkartalım şuradan. Makinamız da burada. Şuraya bardağımızı da koyalım. Bakın burada da eldivenler var hijyenik olmak için. Lan ben bunu tekel nasıl yapacağım? Dur. Hadi. Heh. Sanırım
Dolduracak ya. Yeterli.
alacaklar.
Burada da dediğim gibi bol bol turşularımız var. Turşu iyi geliyormuş dediler. Bastık turşuyu eve. Benden 2-3 gün sonra korona olan İbrahim Bey'in yanına geldik. Nasılsınız İbrahim Bey? Neyiniz var? Bunun benden durumu ağır galiba. Suratına bakar mısın? Gözlerim bitmiş. Ölmüşsün oğlum. Pis koronası.
Yok.
Allah'ın köpeği. Evet İbo. Ne belirtilerin oldu? Sen de anlat bakayım birazcık.
Ateş arttırdı işte. Kalp hızını mızını arttırıyor. Tansiyon, mansiyon hep oynuyor amına kodumun koronası.
Sende kalp hızı artışı artmıştı değil mi? Ben de artmadı ama bunu da arttım.
Evet, 125'e çıktı oğlum.
125'e çıktı. Sanırım çok heyecanlı bir bireyimiz.
Roketlerle yarışıyor işte.
İbrahim Bey, peki bir daha dışarı çıkar mısınız?
Ya
Bu karantina bittikten sonra.
bir daha çıkanın amına koyayım.
Neden?
Ya sikerim 2021'e kadar çıkmıyorum ama. Seneye kadar
Bütün iş bana kalınca aslında çok da iyi bir aşçı değilim. İşte mercimek çorbası, sağlıklı şeyler yapmaya çalıştım. Tavuk, tavuk suyuyla çorba, daha sonrasında kemik, protein ağırlıklı beslendirmeye çalıştım. Ihlamurumuzu koyduk, kaynıyor. Burada da tavuk kaynıyor, suyuyla çorba falan yaparım. Şimdi tavuk suyuyla tavukları çıkarttım şuraya. Üf, ya. Bir tane daha pilav yapayım. Bu pilav yetmez herkese. Geliyor bomba. Benim de yapmam kolay olan şeyleri seçtim. İşte mercimek çorbası dediğim gibi tavuk, tavuk suyuyla çorbalar. Ondan sonra aklıma gelmedi. Şimdi patates çorbası falan yapmaya çalıştım. Patates yemeği etle falan. Videoyu çekemezdim. Yattım yatakta, hiç çıkmadım. Sadece yemek yapıp yattım. Bu kadar yani. Videoyu çekebilecek güce ulaştım. Kaçıncı günde ulaştım? 6. günde ulaştım hasta olduktan. Şu an biraz daha iyi diyordum. Düzenli besleniyordum, düzenli uyuyordum. O yüzden hastalık bende aşırı bir etki yapmadı. Bir gün ateşim oldu. Daha sonrasında hafif bir ağrılar oldu. Boyun kısımlarında özellikle. Gözlerim çok ağrıdı. Bu şekilde atlattım. Şu an karantinadayım hala ama belirtileri azaldı. Sesim falan düzeldi. Ama annem ve babam da biraz yoğun geçti. Hala geçiyor şu an, geçiremediler de. Dediğim gibi tansiyonları çıktı, yükseldi, düştü. Ateşleri.
Adam
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İnşallah korona hakkında bilgi sahibi biraz fikir vermiş oluruz size. Sen bir şey diyor musun İbo? Bir tavsiyen, bir önerin, bir şeyin var mı?
herkes dikkatli olsun. Şakası yok.
Duydunuz. Yani bunu diyen çocuk kaç yaşındasın? 12 mi?
17.
<laughs>
Ama yok 18 yaşında.
18 yaşında.
18 yaşında diyen çocuk bunu. Aslında ben 11 falan sanıyordum ama.
Emin olsun.
Neyse, videoyu beğenmeyi ve bu videoyu beğenen inşallah kimse korona olmaz. Hepiniz sağlıklı kalın.